Merhaba sevgili dostlarım. Yaso'nun Tarot Günlüğü kanalına hoş geldiniz. Ben Yasemin. Umarım çok iyisinizdir sevgili dostlarım. Bugün yine sizlerle özel bir açılım yapacağız cancağızlarım. Uzun süredir ayrı olan sevgili dostlarım, eski sevgililere özel bir açılım olacak. Aklıma gelen bütün soruları soracağım canlarım. Bu arada zamansız bir zamana niyetle bu okumayı gerçekleştireceğim. Siz ne zaman denk gelirseniz o zaman bu enerjilerin aktif olmasına niyet ediyorum canlarım, sevgili dostlarım. Şimdi bu arada kanalıma yeni gelen canlarım hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Eski dostlarım da önce burada, sonra burada hepinizin yeri hazır sevgili dostlarım. Ve bu kanalımızın gelirinin tamamı da sokak canlarına gitmektedir. Bunun bilgisini aktardıktan sonra öncelikle birbirinize karşı enerjilerinize bakacağım canlarım. Eski sevgililere niyet ediyorum canlarım. En doğru bilgileri almaya, kanal olmaya niyet ediyorum. Küs, ayrı, dargın olan eski sevgililere niyet ediyorum. En doğru bilgileri almaya, kanal olmaya niyet ediyorum. Evet, eski sevgilinizin, aklınızdaki kişinin size karşı enerjisi nedir dediğimizde kontrol geldi. Düşünceler ve atılan adımların sürekli olarak denetlenmesi, sakınma, bilinmeyenin yarattığı endişe üzerine bilinenin kontrol altına alınması dedi. Büyük ihtimalle aklınızdaki kişi, evet ayrısınız. Lakin gözü sizin <laughs> üzerinizde olduğunu düşünüyorum. Niye böyle bir enerji hissettim bilmiyorum. Peki sizin ona karşı enerjinizde ne var dediğimizde hicap geldi sevgili dostlarım. Onaylanmadığı veya hoş görmediği bir durumun içerisinde olmak, utanç duymak, içinde bulunduğu durumdan kurtulmayı istemek dedi. Siz de artık nasıl bir sürecin içerisindesiniz bilmiyorum ama bu durumda ya da aklınızdaki kişiyle kötü bir süreç içerisindesiniz. Artık bu sürecin içerisinde olmak istemiyorsunuz sevgili dostlarım. Değil mi Fidelciğim? Peki ortak enerjinizde ne var? Bir de buna bakalım. Bakalım anneciğim. Direnmek geldi sevgili dostlarım. Karşı koymak, mücadele etmek, direnç göstermek, dayanmaya çalışmak dedi. Gerçekten şu anda <laughs> yani fırtınaya şey gösteriyorsunuz yani. Nasıl diyeyim? Yok, fırtına değil. Akıntının tersine kürek çekiyorsunuz şu anda ikiniz de. Evet, akıntıya karşı direniyorsunuz, öyle söyleyeyim cancağızlarım. Ne oldu anneciğim, ne oldu? Bana bir söyle. Kurban olduğum seni verene. Ne oldu annem? Dur bakalım. Sen şuraya gel, şu uslu ya da şuraya gel, orada mum var. Şuraya gel, şuraya gel. Aşkısı. Selahattin aşkısı. Tamam yat annem, yat. Yat kurban oldum, yat. Hiç evimizde yerimiz yok, yatağımız yok, yorganımız yok. Sen buraya yat annem, yat. Peki. Şimdi uzun süredir haber alamıyoruz ya. Tamam gel. Tamam öptüm. Hadi.
Uzun süredir haber alamıyoruz. Bakalım aklınızdaki kişinin şu anda hayatında, gündeminde, mevzularında neler var Fidel'cim. Dili şişmiş bu arkadaşın. Bugün bir de çok eski kartlarımı kullanıyorum. Dedik eskilere eski yakışır, değil mi? Diyor ya eskiye diyor rağbet olsaydı bit pazarına nur yağardı diyor. O hesap bizim orada öyle söylerler değil mi anneciğim? Şimdi seni şöyle alalım mı anneciğim? He kurban oldu. Bize müsaade et, okumamızı yapalım, tamam mı annem benim? Tamam mı oğlum benim? Benim oğlum çok akıllı. Çok akıllı benim oğlum. Hadi gel şuraya gel kuzum. Şuraya gel annesinin gülü. Aferin. Şimdi evet, aklınızdaki kişi şu anda hayatında, gündeminde, mevzularında neler var bakalım. Aklınızdaki kişinin hayatında, gündeminde, mevzularında neler var bakalım canlar. Şu anda ne yapıyor? Tamam. Şu an bir inziva sürecinde. Fidel bile totosunu döndü sizinkilere. Heh, dön annem, yat kurban oldum. Hadi. Tamam. Burada bir özlem sizinle ilgili midir, değil midir bilmiyorum cancağızlarım. Bakalım. Şu anda hayatında, gündeminde, mevzularında neler var diye sorduk arkadaşa. Kendini çaresiz hissettiği, vicdan azabı duyduğu bir süreçten bahsediyor. Bakalım. Şimdi olayın sizinle ne kadar alakası var bilmiyorum sevgili dostlarım, tamam mı? Şimdi bunu da şuraya koyalım. Bir inziva sürecinde ve bir şeyleri çok böyle ince hesaplarla yapıyor. Yani bir şeyler planlıyor kendisi. Şu anda bir yere yerleşmek, kök salmakla ilgili, evet, bir düzen değişikliği olabilir, bir şey olabilir. Bununla ilgili kendini eli kolu bağlı, çaresiz halde hissediyor sevgili dostlarım. İnanılmaz zorlandığı ve gerçekten vicdan azabı duyduğu bir süreç içerisinde. Aşk ve sevgisini gösterirken bildiğiniz böyle savaşarak kendini ifade etmeye başlamış. Hayatında çok özlem duydu. Ya çocuğu var, çocuklarıyla ilgili bir karmaşanın içerisinde ya da çok özlem duyduğu insanla ilgili bir çıkmaza girmiş sevgili dostlarım. Ben diyor artık hayatımda bundan sonra aşka olan inancımı kaybettim. Bütün duygularımı mezara gömdüm diyor. İletişime geçmek ya da resmi bir evrakla ilgili sürekli kafasında kavga ediyor arkadaş. Yine ya çocuğuyla alakalı, çocuğu var bu şahsın, çocuğuyla alakalı bir uzaklaşma, bir sırt dönme mevzusu ya da bir özlemi var. Bu özlemini ya da hayatında çok özlem duyduğu bir insan bundan uzaklaşmış.
Kendi para kazandığı işiyle alakalı da böyle gece gündüz çalıştı. Aslında köklü bir firma, köklü bir kuruluşta çalıştığını söyledi. Ama o kadar çok yoğun çalışıyor ki resmen gece gündüz belki de kendi ruhunu dinginleştirmek için işe güce vermiş kendini. Ve şunu da söyledi. Benim dedi bir şansım var. Burada birisinden bir şans bekledi. Ama beklediği şansları alamamış sevgili dostlarım. O yüzden şu anda bir memnuniyetsiz bir sürecin içerisinde. Şimdi gelelim sizinle ilgili mevzulara. Hani haberiniz yoksa bunlarla uğraşıyormuş arkadaş. Peki gelelim. Siz bu videoyu izlediğiniz anda aklınızdaki kişi sizinle ilgili neler düşünüyor? Bilinçaltına, zihnine bakalım. Aklınızdaki kişi sizinle ilgili neler düşünüyor? Bakalım. Evet, aklınızdaki kişi siz bu videoyu izlediğiniz anda sizinle ilgili bilinçaltından neler geçiyor bakalım canlarım. Kılıçlar çekilmiş, bir memnuniyetsizlik var, çocuk enerjileri bürünmüş, özlem duyduğu kişi sizsiniz anladığım kadarıyla. Şu anda bile isteye kendisini geriye çekmiş, karşılıklı birbirinize karşı aşk duyduğunuzu söyledi kendisi. Evet, bakalım bakalım. Bu insan sizi gerçekten, gerçekten çok özlemiş canlarım. Şimdi diyor ki zat-ı muhterem bir şeyleri kılıcını çekmiş. Neden sen kılıcını çektin? Neden bir şeyleri kestirip attın? Yine kılıç çektim <laughs> dedi. Bir karar aldım. Evet. Bu insanla anne olan bir karakter, bu insanla aranızda anne olan bir karakter var sevgili dostlarım. Anne çocuk bir şey ilişkisi var. Burada bununla ilgili bir karar alınmış, bir şeyler yapılmış cancağızlarım. Sadakatle ilgili şu anda şöyle söyleyeyim, uzun süredir bu insanla iletişim halinde değilsiniz ya. Şimdi bilmiyoruz aradan ne kadar bir süre geçti. Tabii bu kolektif bir okuma biliyorsunuz. Hissettiğim enerjilere olan enerjileri okuyorum sevgili dostlarım. Burada atıyorum 6 aydır görüşmüyorsunuz bu insanla ve artık böyle kıpır kıpır sizin enerjileriniz başka bir yöne kaymaya başladı. İşte başka birilerinden belki hoşlanıyorsunuz, belki şans vermeyi düşünüyorsunuz, fırsat vermeyi düşünüyorsunuz. Biliyorsunuz evrende enerji çok hızlı yayılır ve hepimize görünmez, yani ruhsal boyutta hepimiz birbirimize eterik bağlarla bağlıyız. Yani 7/24 siz bu insanı düşünürken bir anda enerjinizi farklı bir yöne kaydırdığınızda aklınızdaki kişi bunu hisseder sevgili dostlarım, tamam mı?
Burada sadakatle ilgili bir beklenti çalıştırmış. Yani demiş ki ya aradan 20 yılda geçse bu insan benim bırakmaz ya, bana sadakat gösterir. Yani benim dışımda hiç kimseyi hayatına almaz düşüncesi varmış ama şu anda o aldığı, hissettiği enerjiler onu mutsuz etmiş. Yani diyor ki sen artık hayatına birisini aldın ve ben bu durumdan hiç hoşnut değilim dedi. Sizi bir şans olarak görmüş ama bu şansını hiçbir zaman doğru şekilde kullanamamış. Şu anda çok özlediğini, aslında aranızda çok sağlam bir ilişki olduğunu söyledi. Yani çok ya uzun süredir beraberdiniz bu insanla, bilemiyorum. Ben dedi seninle ilgili süreçlerde işin içinden çıkamadığım için dedi kendimi geriye çektim dedi. Artık dedi şuna inanıyorum dedi. Biz dedi hani evet ikimiz birbirimizi seviyoruz ama resmen canlı canlı birbirinizi mezara gömmüşsünüz. Bunu söyledi. Şöyle de bir inanışı var arkadaşın. Dedi ki ben dedi istedikten sonra dedi burada bir ego mu hissediyorum? Ne demek istedi? Ben istedikten sonra hani size seviyorum diye geldiği zaman siz bu insanı kabul edeceğinizi düşünüyor aklınızdaki kişi. Tensel anlamda sizi çok özlemiş. Ben dedi ruhuma, aslında zihnini soruyorum, kalbiyle cevap veriyor. Ben dedi ruhuma dedi döndüm dedi. Bir şeyleri sorguladım. Sen benim bu dünyadaki hanem ve yuvamdın dedi. Evet şu an biz ayrıyız ve iliklerime kadar senin yoksunluğunu çekiyorum dedi aklınızdaki kişi. Peki gelelim kalp çeyizine. Kalbinde size dair neler var? Aklıma gelen bütün soruları soracağım canlarım. Tamam mı? Bakalım kalben size karşı en derin duyguları nelerdir? Aklınızdaki kişinin kalben size karşı en derin duyguları nelerdir? Evet. Aklınızdaki kişinin kalben size karşı en derin duyguları nelerdir? En derin duyguları nelerdir? Sevgili dostlarım, biliyorsunuz bunlar kolektif okuma ve tarot bir fal değildir, bir enerji okumasıdır sevgili dostlarım. Gaybı ve geleceği sadece Allah bilir. Burada var olan enerjileri biz dile getiririz canlarım. Bunu şu şekilde düşünebilirsiniz. Genelde hep bu şekilde örnek veriyorum da. Mesela çocuk anne rahmine düşmüştür. Annenin çocuktan haberi yoktur. Ama burada böyle bir enerji oluşmuştur. Anlatabiliyor muyum? Tarot da bunun gibi var olan, oluşan enerjileri bize anlatır. Ya oluşmuştur, bu olay yaşanmıştır ya da yaşanacaktır.
Bu insan şöyle söyleyeyim ya, yani sürekli mantığını çalıştırıyor. Yani azıcık şu kalbine dönse aslında, tamam mı? Bildiğiniz mantıkla ilerliyor hayatı. Şimdi bu insan sizden bir beklenti ya da siz bu insana karşı bir beklenti çalıştırdınız ama beklediğiniz şeyleri alamadınız. Nedir bu? Beklenti çalıştırılan durum ne? Beklenti çalıştırılan durum ne? Burada kılıç üçlüsü sevgili dostlarım, deli gibi davranılmış. Birbirinizi savurup atmışsınız. Şu anda ölüm acısı gibi acı çekiyor. Beklenti nedir? Ne beklendi? Ne beklendi? Evet. Karşılıklı aşk ve sevgi. Bu 40 sefer sorunca anca cevap veriyorlar. <laughs> Karşılıklı aşk ve sevgi duygunuz varmış. Birbirinizle bu anlamda bir beklenti çalıştırmışsınız sevgili dostlarım. Tamam mı? Bununla ilgili de aranızda çok ağır sözler söylenmiş. Birbirinizin canını yakmışsınız. Belki taraflardan biri çok böyle delice davrandı. Ne yaptığını bilmeden kontrolsüz bir şekilde davrandı. Ve birbirinizi savurup atmışsınız. Burada şu anda aklınızdaki kişi bu anlamda duygu anlamında olabilir ya da adım atma konusunda kendini yetersiz hissediyor ve gerçekten ölüm acısı gibi acı çektiğini söyledi. Ben dedi seni çok özledim. Evet sen özledin. Evet neden özledin? Ben dedi aslında seni bırakmak istemiyorum dedi sevgili dostlarım. Şu anda kalben iliklerine kadar sizin yoksunluğunuzu çekiyormuş. Lakin bunu şu an maskeyle gizliyorum dedi. Hiç kimseyle paylaşmıyorum dedi. Sizin yanınıza gelmesi için bir takım çabalar sarf etmesi. Eğer aranızda yol mesafesi varsa bu yol mesafesini aşması gerektiğini kalben böyle bir niyeti var sevgili dostlarım. Diyor ki aramızda evet sorunlar var mı? Var. Bunları çözmemiz gerekiyor mu? Gerekiyor. Evet. Yine burada kafasıyla deli gibi kavga ediyor arkadaş. Yine şunu söyledi. Yani bu insan o kadar çok hane yuva şeyi verdi ki, enerjisi verdi ki sevgili dostlarım. Ben dedi Tanrı'nın, Allah'ın eliyle, Yaradan'ın eliyle geleceğim. Sana somut bir adım atacağım dedi. Yani ne yapacak bilmiyorum. Belki barışma olabilir, belki bir şey. Aramızda çok güçlü bir sevgi bağı olduğuna inanıyorum dedi. Hem çok güzel bir aşk hem de arkadaşlık bağınız varmış. Aynı zamanda da kendisini sizin, yani nasıl söyleyeyim, bir aile bağı, anlatabiliyor muyum? Bir aile bağınızın olduğunu söyledi. Ben dedi güçlendiğimde dedi geleceğim seninle tamamlanacağım artık dedi. Evet, bu insan sizi bir başarı olarak görmüş ama yani başarı olarak görmüş ama zamana bırakmış. Niye böyle bir şey yaptın sen? Neden böyle bir şey yaptın? Ben dedi beklediğim bir süreç vardı dedi. Ben şuna inanıyorum dedi. O kadar kendine inanıyor ki. Ben dedi istediğim zaman istediğim her şeyi yapabilirim dedi. Böyle bir inanış var. Tamam evet şu an ayrılmış olabiliriz ama ben dedi geldiğimde sen nasıl olsa beni kabul edersin dedi. Değil mi Fidoş?
Şimdi peki bu insan sizi seviyor mu diye soralım. Aklınızdaki kişi sizi seviyor mu? Anneciğim şunu alabilir miyim oğlum? Heh, aferin. Teşekkür ederim annesinin gülü. Aklınızdaki kişi sizi seviyor mu? Kalbiyle seviyor mu? Yüreğiyle seviyor mu? Gerçekten seviyor mu? Bunu soralım. Aklınızdaki kişi kalben sizi seviyor mu? Kalben sizi seviyor mu? Aklınızdaki kişi kalben sizi gerçekten seviyor mu? Bakalım. Şu anda dedi ben dedi bile isteye kendimi geriye çektim. Güneş kartı geldi. Güneş bulunduğu alanı aydınlatır. Şimdi arkadaşın şurada bir RTÜK'e denk geldik. <laughs> RTÜK'e denk geldik burada. Kartları koyamıyoruz. Şimdi YouTube'da RTÜK yoktu değil mi? <laughs> YouTube'un bazen bazı şeylere şey yapıyor. Engeller koyduğunu duymuştum. Telif haklarından dolayı. Şimdi bakalım canlarım. Ya aklınızdaki kişinin şöyle bir inanışı var canlarım. Ne olursa olsun siz ondan gitmezsiniz. Siz onu bırakmazsınız. Böyle bir inanışı var. Sizi kalben seviyor mu dediğimde bana bir hikaye anlattı sevgili dostlarım. Şimdi dedi ki ben dedi şu anda dedi kendimi bir geriye çektim dedi. Bir sor niye geriye çektin dedi. Dedim niye geriye çektin dedi. Dedi ki ben dedi ne olursa olsun pardon sen dedi ne olursa olsun benden gitmezsin ya dedi. Sen dedi kale gibi sağlam orada duruyorsun dedi. Şey böyle ara gazı vermeye çalışıyor. <laughs> Sen beni bırakmazsın, sen beni aldatmazsın ya da hayatına yeni birini almazsın. O kadar bir inanışı var ki arkadaşa. Evet dedi seninle dedi yollarımızı ayırmış olabiliriz ama ben de kendimi geriye çekmiş olabilirim. Evet dedi birazcık zamana ihtiyacımız var dedi. Ben dedi arkamı dönüp gittim ya dedi. Aslında dedi ben dedi asla seni bırakmak istemedim dedi. Benim tensel anlamda sana karşı hala tutkum, arzum, isteğim olmasına rağmen dedi mecbur kaldığım için gidiyorum dedi. Şu anda ölüm acısı gibi acı çekiyorum dedi. Seninle aynı yerde olmadığım için dedi. Evet dedi karşılıklı sevgimiz var mı? Biz seninle dedi ikiz aleviz dedi. Zaten dedi bizim ruhlarımız bir dedi. Ben dedi seninle tamamlanacağım. Burada aklınızdaki kişinin sizin dışınızda resmi bir bağ varsa sevgili dostlarım orada bir yol ayrımı yaşaması gerekiyormuş. Şu anda dedi zaten dedi benim ailem ve akrabalarımla çok büyük bir kavgam var. Bu kavga neticesinde kendime bir yol haritası çizeceğim dedi.
Burada ne olduysa çok ağır sözler söylenmiş ve burada bir şeyleri kestirip atacağını söyledi. Ve şunu da söyledi. Ben artık bu saatten sonra dedi somut adımlarla gelip aramızdaki sorunları çözeceğim dedi kendisi. O ne söylediyse ben onu size aktarmakla <laughs> yükümlüyüm canlarım. Şimdi gelelim. Aklınızdaki kişi evet sizi özlüyor mu diye soracağım. Aklınızdaki kişi sizi özlüyor mu? Size güveniyor ya, ne olursa olsun sen beni bırakmazsın diyor. Aklınızdaki kişi sizi özlüyor mu? Aklınızdaki kişi sizi özlüyor mu? Gerçi ilk başta söylemişti. Ama yine böyle hep ikilemler. Niye böyle ikilemler? Alengirli işler. Hı? Bakalım aklınızdaki kişi sizi özlüyor mu? Merak ediyor mu? Özlüyor mu? Bakalım şu anda yoksunluğunu çekiyorum dedi kendisi. Şimdi canlarım bakın. Aklınızdaki kişi diyor ki ben diyor burada bir tercih yapmam lazımdı. Yani belki ayrıldıysanız ayrılma sebebiniz başka bir faktör sebebiyle olabilir canlarım, tamam mı? Burada evet sizden şöyle söyleyeyim, bir tercih yapmam lazım dedi ama burada kurnazlık, tilkilik yapmış canlarım. Tensel anlamda size karşı bir özlemi var. İçinde şöyle bir şey var, yani o kadar gelgitleri var ki. Tensel anlamda özlemiş, hani adım atarsam eğer sen beni yanlış anlar mısın? Sırf bu yüzden geldiğimi mi düşünürsün diye içinde gelgitleri var sevgili dostlarım. Yine az önce de aynı şeyleri söyledi. Tılsım Kralı ile anahtar kartı. Az önce burada da bu kartı çıkarmıştı. Dedi ki ben dedi somut adımlarla gelip aramızdaki sorunlar neyse bunları çözüme kavuşturacağım dedi. Şu anda kendimi eli kolu bağlı çaresiz halde hissediyorum. Bir takım şeyler için. Belki hayatındaki sorunları çözebilmek için bilmiyorum. Zamana ihtiyacı olduğunu söyledi. Biz dedi zaten seninle bir şekilde tamamlanacağız. Nasıl olacağını bilmiyorum. Şuna inanıyorum dedi. Evet sana karşı çok derin duygum var, sevgim, aşkım var ve bizim seninle kadersel bir bağımız var dedi sevgili dostlarım. Yine aynı şeyi şey yapıyor, yani söylüyor. Sizin orada sağlam durduğunuzu, yani evet ilk başta bir korkusu vardı. Hani siz onu bırakır başka birini mi tercih edersiniz gibi. Ama böyle ara ara da şunu söylüyor işte subliminal olarak mesaj veriyor. Beni bırakmazsın ha falan diyor böyle. Tamam mı? Şu anda inanılmaz şekilde sizin yoksunluğunuzu çektiğini, duygularıyla beraber size adım atmak istediğini söyledi. Burada bir yol ayrımı ve negatif şeyler söylenmiş. Sana dedi hak ettiğin şeyleri vereceğim. Evet, sana hak ettiğin şeyleri vereceğim.
Diyerek bu insan ilişkinin süresince hep sizi kırıntıyla beslemiş sevgili dostlarım. Siz de bunları dile getirmişsiniz cancağızlarım. Tamam mı? Bu sebepten dolayı siz konuştuğunuz için yolları ayırdığını söyledi. Yine bir topu size attı yani. Sorumluluk almak yok. Peki bu insanla tekrar bir adımı, eylemi olacak mı? Bu insanın size karşı bir şeyler yapacağını söyledi de bakalım. Bu insanın size karşı bir adımı, bir eylemi olacak mı? Aklınızdaki kişinin size karşı bir adımı, bir eylemi olacak mı? Bakalım canlarım. Aklınızdaki kişinin size karşı bir adımı, bir eylemi olacak mı? Bakın aklınızdaki kişinin size karşı bir adımı, bir eylemi olacak mı? Bakalım. Kılıçlar çekilmiş. Burada hala sülalesiyle cebelleşiyor canlarım. Duyguları dolmuş taşmış. Tamamen çocuk enerjilerde. Evet. Ve gerçekten şu anda vicdan azabından arkadaş telef olmuş. Tarumar olmuş. Peki. Wow. Şimdi canlarım. Bakın. İşin rengi değişti. Diyor ki evet ben seninle buluşmam gerekiyor. Buluşması gerektiğinin, bir adım atması gerektiğinin farkında canlarım. Ama dedi öncelikle şu dedi sülalem var ya <laughs> dedi. Her şeyi burnunu sokan sülalem var ya dedi. Onlarla bir kavgamı bitireyim dedi ya. Onlarla bir hesaplaşmamı yaşayayım dedi. Benim dedi birazcık zamana ihtiyacım var. Bir şeyleri artık işin içinden çıkamadım ya dedi. Kestirip atacağım dedi. Kupa kralı duyguların en üst seviyedeki insandır, tamam mı? Bir yere yerleşmek, kök salmakla ilgili duyguları zaten yeterince olgunlaşmış. Kupasıyla beraber kuyu kartı da yine duyguları anlatır sevgili dostlarım. Duyguları yoğun bir şekilde coştuğu zaman aklınızdaki kişi sizinle iletişime geçecek. Yedili bir tarihte sevgili dostlarım. Yani aklınızdaki kişi, yani şöyle söyleyeyim, göstere göstere yapacak. Yani göğsünü gere gere size gelecek. Yedili bir vakit. 7, 27, 17 bilmiyorum. Yedili bir vakitten söz etti sevgili dostlarım. Şu Artık duyguları konusunda ya da eyleme geçme konusunda hep basiretsiz kaldığı için bu noktaya gelmiş ve birbirinize düşman olmuşsunuz. Bunu söyledi. Hissettiğim enerjiyi söyleyeyim mi? Sizinle beraber olabilmek için bütün sülalesini karşısına alacak, biliyor musunuz? Yani böyle büyük bir şey yapacak. Acı çeke çeke, yani evet canım yanacak mı? Yanacak ama bu sorunları da çözüme kavuşturacağım dedi sevgili dostlarım. Aklınızdaki kişi sizi sevdiği için somut adımlarla, sorumluluk alarak, daha doğrusu bundan öncesinde hiç almamış, sorumluluk alarak adım atacağını söyledi canlarım. Güzel. Amin diyelim canlarım. Amin. Yani dolu dolu gelsin, yaparak gelsin, yani sorumluluk alarak gelsin. Yoksa hani dürtüsel olarak gelirse geldiği gibi gider. Peki biz bu süreçte neyi bilip neyi fark etmemiz gerekiyor? Biz bu süreçte neyi bilip neyi fark etmemiz gerekiyor? Ne yapmamız gerekiyor? Bakalım. Üzüntü geldi. Ne olur üzülmeyin, tamam mı? Lütfen. Yani üzüntünüzün sebebi de geçmişe gidip orada yaşamanızı anladığım kadarıyla. Ve lütfen burada tevekkülü elden bırakmayın canlarım, tamam mı? Gerçekten ağır bir süreciniz olacak mı? Olacak. Hani diyor ya, handık, yandık, piştik elhamdülillah. Yani yanmadan pişilmiyor, o lezzete ulaşılmıyor. Yani vaktinden önce şu ocaktan yemeği alın ne olur? Ya kıtır kıtır olur. Ya böyle lezzetsiz olur, tamam mı? Biraz evet pişmek için yanmayı da göze almak <laughs> gerekiyor herhalde diye düşünüyorum canlarım. Tamam mı? Yaşadığınız acılara bile teşekkür edin. Çünkü onlar bizim ruhumuzu besleyen güzellikler sevgili dostlarım. Onlara da sarılırsanız emin olun orada çok kısa sürede şifalanacağınıza inanıyorum canlarım. Şimdi üzüntü geldi, acı çekmek istenilen bir durumun olmamasından kaynaklı ruhsal tedirginlik dedi. Burada kalbim sizin yerinize çok acıdığı canlarım, tamam mı? Geçmişin izleri, geçmişe çok fazla takılıyorsunuz. Geçmişte takılı kalmak, geçmişteki travmaların bugün etkisi, geçmişe duyulan özlem ve anılar dedi. Ve şöyle söyleyeyim, ruhunuz belki bir şeyleri bıraktığınızda şey gibi düşünün. Hani bir şeyleri nasıl söyleyeyim, direnç gösterdikçe burada bir enerji sıkışması yaşanır. Siz bıraktığınızda bıraktığınız şeyler size geri gelir sevgili dostlarım. Vazgeçmek geldi canlarım. Alışılan veya bağlanılan bir durumu bırakmak, bir şeyi artık istememek dedi. Eğer bırakırsanız orası da şifalanır canlarım. Baskı geldi, manipüle etme veya edinme, zorla yapılan ve dayatılan işler, daralma veya sıkıntıya düşme. Buradaki bu süreci de aklınızdaki kişi olarak hissettim canlarım. Yavaşlamayı söyledim ve affınıza sığınarak unutmuş olabilirim. <laughs> Yaşlandım artık.
Yavaşlama geldi. Gecikmeler olması gerekenden daha ağır işleyen süreçler akışı yavaşlatma dedi. Okuduysam da affınıza sığınıyorum. Unuttum çünkü. Kıyı geldi canlarım. Güvenli olana sığınma, karmaşadan kaçış, kıyıya vurma. Ne olursa olsun ikiniz de birbirinizin limanısınız cancağızlarım. Bunu unutmayın, tamam mı? Asıl mevzumuz ne biliyor musunuz? Bilge kartı geldi. Bir mevzuyla ilgili aydınlanma, olgun ve bilgece alınan kararlar, ruhsal büyüme ve olgunlaşma dedi. Aslında dedim ya, ruhumuzun olgunlaşması için, büyümesi için bu sınavlardan geçmemiz gerekiyor cancağızlarım. O yüzden gelene de eyvallah diyeceğiz, gidene de eyvallah diyeceğiz. Buradan neyi bilip neyi fark etmemiz gerekiyor? Eğer öğrenirsek, aydınlanırsak, inan bana hayatımızdaki bütün o engeller, aslında engel diye gördüğümüz şey zihnimizde yarattığımız düşüncelerdir. Onları aştığımız zaman hayatımızda çok ciddi anlamda yol kat ederiz sevgili dostlarım. Ve bize hizmet etmeyen durumlar, insanlar, olaylar her neyse bunlardan da özgürleşmeye niyet edelim sevgili kardeşlerim, cancağızlarım. Okumamız bu kadardı. Geldiğiniz, beni izlediğiniz için, kanalıma abone olup aşağı sokak canlarına destek yorumu yazdığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hepinizin kalbinden öpüyorum sevgili dostlarım. Biliyorsunuz bunlar kolektif de şayet bireysel bir bakım isterseniz ben WhatsApp üzerinden görüntülü olarak seans yapıyorum. Hayatınıza dair her şeyi konuşabiliriz. İlmim, bilgim, gücüm yettiğince katkı sağlıyorum sevgili dostlarım. Şayet bireysel bir bakım isterseniz de 0553 648 06 79 numaralı telefondan WhatsApp üzerinden benimle yazarak iletişime geçerseniz sevinirim. Hepinizi en güvenli yere, Yüce Yaradan'a emanet ediyorum. İyi günler diliyorum canlarım.